Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampında geldik 24. güne. Çok güzel bir soru tarzı var. Çok sık gelen bir soru tarzı var. Hemen başlıyoruz. Bakalım nasıl bir soru tarzıymış. Evet, not kitabımızdan, ders notları kitabımızdan hemen 24. gün notunu açtık arkadaşlar. Altı çizili sözcüğün ya da söz öbeğin yanlış kullanımı daha çok deyim bilgisi gerektirir demişiz. Oo, bu ne abi? Bu ne? Çok orijinal, çok iyi bir soru tarzı arkadaşlar. Harika. Soruyorlar. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Bu noktada hiç bilmediğimiz bir deyim gelirse, yani altı çizili bir deyim sorulur da onun anlamı istenirse bizden, hiç duymadığınız bir deyim. İşte eşeğin kulağına Yasin okumak gibi. Telefon kulübesinde halay çekmek gibi. Bu ne hocam Allah aşkına? Böyle hiç duymadığınız deyimler gelirse kelime anlamlarından, yani gerçek anlamlardan yürümeniz, işte eşeğin kulağına Yasin okumak mesela. Eşeği düşünüyorsun, Yasin okuduğunu düşünüyorsun. Anlar mı? Anlamaz. Boşa okursun. Doğal olarak laftan anlamamak, laftan anlamayacak birine bir şey anlatmak gibi bir anlam çıkabilir. Yani sizin orada yorumunuz gerekecek. Ya da telefon kulübesinde halay çekmek. Telefon kulübesi oldukça dar, sınırlı bir alan. Halay çekmek için ise meydana ihtiyaç var. Demek ki sınırlı imkanlarla çok şey yapabilmek gibi bir anlama ulaşıyorsunuz. Kısacası altı çizili sözcük ya da söz öbekleri arkadaşlar ya da deyimler fark etmez. Hiç bilmediğiniz bir şekilde karşınıza gelirse önce kelime anlamlarını düşünün, sonrasında onu yorumlayın ama daha çok mecazi olarak yorumlamanızı isteyeceğiz. Haberiniz olsun. Şurada da küçük bir notumuz var. Ne demişiz? Cümlede ve paragrafta anlamda sorun yaşamamak için sözcükte anlamı çok iyi oturtmalısın. Evet, bu uyarı çok önemli arkadaşlar. Yani sözcüğü bilen cümleyi anlar, cümleyi bilen paragrafı anlar. Bunlar birbirinin takip eden konular, birbirinin devamı niteliğinde konular. O yüzden 49 günde TYT Türkçe Soru Bankası'nın sözcükte anlam kısmını eksiksiz tamamladığından emin ol. O yüzden ben yarın bir rehberlik videosu atacağım. Ne yaptık, ne yapıyoruz, bundan sonraki sürecimiz nasıl olacak? Genel bir bilgilendirme atacağım, genel bir tekrar videosu atacağım aslında. Şunu yapmalısınız, şöyle çalışmalısınız, biraz yönlendirme videosu olacak. Ertesi gün cümlede anlama geçeceğiz ki en azından geride kalanlar hem bizle beraber devam etsinler hem de şimdiye kadar nasıl çalıştınız, bundan sonra nasıl çalışmalısınız onu da iyice netleştirmiş olalım. O zaman şimdi ders notu kitabımız tamamdır. Açalım soru bankamızı, kamp kitabımızı da haydi bugünün soru tarzını görelim bakalım. Evet, geldik arkadaşlar, sözcükte anlam 7 yazıyor bakın 24. günde, yani 7. soru tarzı bu çok önemli. Soru tarzları bizim için önemli hocam. Gelin buna bir bakalım. Hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Dilimizde baş sözcüğüyle ilgili birçok atasözü ve deyim var. Doğru. Örneğin bir işin özensiz yapıldığını belirtmek için baştan savma ifadesini kullanırız diyor. Doğru. Baştan savmak şu demek ya, başından savmak gibi düşün mesela bunu. Başından atıyor ya, bir an önce bitireyim de bir gitsin. Baştan savma yani rastgele yapma anlamında. Doğru, özensiz. Çok kederlenmek, yas tutmak, üzülmek anlamı belirtmek için başına karalar bağlamak. Evet, karalar bağlamak aslında koluna, bacağına, koluna, başına fark etmiyor. Karalar bağlamak ifadesi bizim için hep olumsuzdur. Futbolculardan hatırlayın lütfen. Hani Allah göstermesin bir ölüm olur vesaire olur. Futbolcular ne yapar? Siyah bandana takar değil mi? Ya da o gün siyah giyilir vesaire vesaire. Yani bir şekilde siyah bizim için, kara bizim için olumsuz şeyleri hatırlatır.
Çaresiz kalarak çok pişman olmak, kendini suçlamak durumu için başını taşta, evet başını taştan taşa vuruyordu. Doğru, bu pişmanlığı ifade eder, kendine suç bulmayı ifade eder. Bu da çok doğru arkadaşlar. Dırdır ederek ya da direnerek birinden bir şey isteyip durmak durumunu başının etini yemek. Evet, ya başımın etini yedi abi artık verin ne istiyorsa verin ya falan gibi bir şey olur ya. Tam da güzel açıklanmış bu. Bir işe girişirken her türlü tehlikeyi göze almak durumunda başından büyük işlere girişmek. Hayır, başından büyük işlere girişmek biraz böyle yani haddini aştı. Yani başından büyük işlere girdi. Yani yapamayacağı işleri yaptı. Ya çok da yapabileceği bir iş değildi ama ona girişti daha doğrusu, yaptıdan ziyade değil mi? Başından büyük işlere girdi ama dur bakalım. Budur. Tam olarak budur. Evet, bulduk anlamını. Yani aslında onu yapabileceği bir iş mi? Ya öyle gözükmüyor ama dur bakalım bu işe girişti anlamında, cesaret etmek anlamında kullanılan bir deyim. Aman dikkat arkadaşlar. Gözünü işte budaktan esirgemez, budaktan sakınmamak, gözünü budaktan sakınmamak deyimi mesela. Bunu çok güzel açıklar. Her türlü tehlikeyi göze alır, onun için sorun yok anlamına gelir arkadaşlar. Doğal olarak cevabımız tabii ki E seçeneği olacak. Başından büyük işlere girişmek tehlikeleri göze almak anlamını taşımayacak. Peki hadi gelin isterseniz diğerlerine bakalım. Ne diyor? Hangisi yanlış kullanılmıştır yine? O taşı sıksa suyunu çıkarır diyor. Sıksa bu arada. Taşı sıksa suyunu çıkarır dendiğinde diyor çok kuvvetli, her işin altından kalkabilecek güçte biri. Evet ya, taşı sıksa vallahi yani her işi yapar. Hem fiziki anlamda güçlü hem de mental anlamda ya her şey üstesinden gelir anlamında doğru. Suyuna gitmeliyiz dendiğinde bir kimseyi sinirlendirmeyecek biçimde davranmak. Evet, onun suyuna gidelim yani çok onu sinirlendirmeyelim, o ne istiyorsa o şekilde davranalım anlamına gelir. En çok yarar sağlanacak yerde konumda olan için suyun başını tutmuş deriz. Evet yani suyun başı ilk çıktığı yer, ilk kaynak yani en fazla faydalanılacak yer. Uyan, bu arada uyuyorsun ya. Neyin peşindeyiz? Haydi uyan deriz. Belli etmeden iş çevirmek durumunun için suyun yüzüne çıktı. Hayır. Belli etmeden iş çevirmek saman altından su yürütmek deyimiyle karşılanır. Suyu yüzüne çıktı ifadesi ise ortaya çıktı, artık öğrenildi. Gizlenemez artık, açıklandı anlamında su yüzüne çıkmak. Herkes gördü anlamındadır. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle D seçeneğidir. Evet, diğerine de bakalım. Kimseyi incitmeyecek biçimde ayarlayan davranışlarını bu şekilde ayarlayan kişi için de suya sabuna dokunmaz deriz. Evet, yani öyle bir şey söyler ki hiç suya sabuna dokunmadan çıkar işin içinden, kendini öyle ayarlar anlamında bir ifade. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak. Gelin buna da bakalım hangisi yanlışmış. Eğer eli açık diyorsanız kişinin cömert biri olduğunu uzun uzun anlatmaya gerek yoktur. Doğru. Eli açık birisi o. Eli sürekli açık yani. Git al, elinde ne varsa al ya da elinde ne varsa sana verir anlamında. Cömert anlamında. Tamam. Süratli iş gören için eli çabuk. Doğru. Geçimi için para sıkıntısı çeken birini anlatmak için de eli darda. Evet, eli çok darda denilir. Doğru. İncitmeden, can yakmadan iş gören kişiler eli hafif. Doğru. Onun eli çok hafif. Vallahi ne zaman iğne yaptınız hocam? Doktor hanım, hemşire hanım, neyse ne zaman iğne yaptınız? Değil mi? Dişim ne zaman bitti? Elin çok hafif anlamında bir şey bu. Tamam. Kolay para harcamayan cimri, çok tutumlu kişinin eli ağır. Eli ağır ifadesi hani böyle sert, vurduğu zaman ciddi anlamda acıtır ya, elin çok ağırmış abi ne yaptın falan dersin ya. Hani azıcık şöyle git öte dersin, iteklersin, abi elinde çok ağırmış ne oldu falan dersin. Bu anlama gelir bu. Ha, Bu eli ağırı aynı zamanda yani çok ağır, eli çok ağır, yani çok yavaş hareket eder anlamlarında da kullanabilirsin ama daha çok fiziki olarak kullanıyoruz onu. Aman dikkat. Yani eli sıkı deriz cimri ve tutumlu kişiler için. Tamam, eli ağır değil, eli sıkı ifadesi çok daha doğrudur. O anlamda doğru cevap kesinlikle E seçeneğidir. Kitabımızdaki arkadaşlar sözcükte anlam 7'de şu kısmı size ÖSYM sorar kısmını sizlere ödev olarak veriyoruz. Mutlaka gün içerisinde tamamlayın arkadaşlar. Şimdi yarın şöyle sağlam bir rehberlik videosuyla karşınıza geleceğim. Şu ana kadar yaptıklarımızı konuşmanın ötesinde bundan sonraki planları da sizlere açıklamış olacağım. Hem yeni kampların da günlerini, tarihlerini, saatlerini vermiş olacağım. Ne zaman nasıl başlıyoruz onları da konuşacağız. Hem de cümlede anlama geçiyoruz artık. Yani bir dönüm noktası. Cümlede anlama nasıl çalışmanız lazım? Cümlede anlamın bambaşka bir çalışma stili var arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim sizlere. Daha önce belki hiç duymadığınız bir stil olacak bu. Sonrasında paragraf geliyor. Paragrafta nasıl çalışmalısınız ondan bahsedeceğim. Zaten cümle paragraf bittiği zaman bitiyor. Yani kalan 24. gün demiştiz arkadaşlar. Kalan 25 günde neler yapacağız, nasıl yapacağız, nasıl gitmeliyiz? Onun da güzel bir şeceresini adeta vermiş olacağız. Bunun dışında zaman yönetimini konuşacağız, süre yönetimini konuşacağız kalan zamanda, gün yönetimini konuşacağız. Yani bunları nasıl yapmak lazım, güne nasıl başlamak lazım? İlla 5'te 6'da kalkıp sabahlara kadar çalışmak mı lazım, gecelere kadar? Yoksa geç saatte mi çalışmak daha doğrudur? Yani nasıl çalışmak gerektiği konusunda da konuşacağız. Yarın uzun bir rehberlik videosu, motivasyon videosu aynı zamanda bizi bekliyor olacak. Sonrasında cümlede anlama geçeceğiz. Haberiniz olsun. O zaman görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum sizi. Hadi kolay gelsin.